Bugün yepyeni Tung Tung Sahur animasyonlarıyla tekrardan karşınızdayım. Video like atmayı ve kanala aşağıdan mutlaka abone olmayı unutmayın. Hadi Tung Tung Sahur animasyonlarına kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Burada bir tane tarla var gördüğünüz gibi ve bir ağaç ev var. Aha, ağaç ev varsa içinde kesin pırpır patapin var diyecektim. Evet, içinde pırpır patapin var arkadaşlar. Pırpır patapin ve patapin ve onun ailesi var. Arkadaşlar burunlarına baksana, hepsinin burnu aynı gördüğünüz gibi. Bunlar bır bır patapin ailesi. Aha, kalktılar. Pır pır patapin. Aa, karpuz yemek istiyormuş arkadaşlar. Şimdi pır pır patapin ona, çocuğuna bir karpuz getirecek. Arkadaşlar dev ayaklı görüyorsunuz ki dev gibi ayakları var böyle. Bu da onun karısı. Ve çocuğu.
Oh my God.
Olamaz. Hayır, tarladaki bütün karpuzları biri yemiş. Kim yemiş acaba? Birisi tarlayı talan etmiş arkadaşlar. Bak, kim yaptı bunu? Aa, pır pır patapin çok sinirlendi arkadaşlar. Şimdi ayak izlerinden takip edecek onu. Aha, ayak izleri var. Şimdi ayak izlerinden onu takip edecek ve bulacak. Pır pır patapin. Aa, ayak izlerini takip ediyoruz. Aa arkadaşlar. Aa, bu fil adam. Fil adam gördüğünüz gibi bütün karpuzları o yemiş. Şimdi bır bır patapinle fil adam kavga edecek. Hadi bakalım. Aha arkadaşlar, fil mi kazanacak yoksa ağaç adam mı? Diyor ki niye benim karpuzlarımı yiyorsun diyor. Gel lan bakalım buraya. Aa, ses çıkartıyor arkadaşlar bu da. Çok kızdı arkadaşlar, şu anda çok kızdı. Gel lan bakalım buraya. Al lan bakalım sana. Al bakalım sana. Al bakalım sana ya. Böyle olur. Arkadaşlar fili yeniyoruz şu anda. Bır bır patapini tutuyorum ben. Oha, fil çok gerildi arkadaşlar. Zıpladı. Allah, vuracak şimdi bır bır patapine. Bir tane vurdu. Hadi bır bır patapin, bitir şunun işini. Allah'ım bakalım sana. Arkadaşlar bizim dev gibi ayaklarımız var. Dev gibi ayaklarımızla vuruyoruz. Aa, zıpladı. Güm. Aa, kafasını ezdi. Ve artık karpuzları kimse yiyemeyecek. Kazanan bır bır patapin. Evet. Aa, bır bır patapin kazandı. <laughs> Evet. Şimdi onu götürüyor. Büyük ihtimal onu yiyecekler şimdi. Evet, onu yiyecekler arkadaşlar. Aa, bak sevgilisi ve çocuğu geldi. Ya bır bır patapin onun işini bitirdi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ya ona ağzını burnunu dağıttım diyor Bır Bır Patapim. Ve şimdi evet onu pişirip yiyecekler. Yes. Evet, onu şimdi pişirip yiyecekler arkadaşlar. Ve ben de yeni karpuzlar ekmeye gideyim diyor. Evet, yeni karpuzlar ekleyecek, ekle, ekecekler şimdi. Bakın şimdi onlar büyüyünce karpuz olacak. Yes. Bakın yeni tarlasına yeni karpuzlar ektiler. Sonra bu karpuzları yiyecekler. Bir sürü karpuz olacak, sonra onları yiyeceğiz diyorlar. Ve evet, ağaç adam. Ağacı kesecekler mi? A ağaç eş ağacı kesip şey mi yapacaklar? Aa, ağacı kestiler. Arkadaşlar niye ağaca tekme attı ki acaba Bır Bır Patapim? Wow. Şimdi aynı, aynısını çocuktan isteyecek. Şimdi çocuk da yapacak aynısını. Bakın. Hop. Aha, ağacı deviremedi arkadaşlar. Yapamadı. Bir daha dene diyor. Bak şimdi kıracak arkadaşlar ağacı. Evet, kırdı. Gördünüz mü? Ağacı ortadan ikiye kırdı arkadaşlar. Wow. Aa, karnı acıktı. Şimdi yemek vakti. Şimdi yemek yemeye gidecekler arkadaşlar. Bakalım annesi onlara ne yemek yapmış. Evet, annesi yemeği yapmış bile arkadaşlar, baksanıza.
Wow!
Yemek hazır, şimdi yemeği yiyecekler. Aha, yemeğin kokusu geldi. Oo, karınları acıkmış arkadaşlar. Bır Bır Patapim ve onun ailesi. Ve şimdi yiyorlar arkadaşlar yemeklerini bir güzel. Evet, yemek yiyorlar şu anda. Vallahi benim bile karnım acıktı arkadaşlar. Şu videoyu izlerken benim bile karnım acıktı.
Trallallero trallallà.
Tralala tralala versus Tung Tung Sahur.
Tung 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 sahur.
Evet, Tung Tung Sahur geldi. Şimdi savaş başladı arkadaşlar. Savaşacaklar şimdi. Al bakalım. Kim yenecek arkadaşlar? Tabii ki bence Tung Tung Sahur yener diyorum ben. Bakalım gerçekten Tung Tung Sahur mu kazanacak? Yoksa Tralala Tralala mı? Al bakalım sana. Aa arkadaşlar. Lan bıraksana beni. Beni ısırmaya çalışıyor ya.
Ya gördün mü? Tung tung sahur senin böyle işini bitirir işte. Arkadaşlar bitiremedi işini, ölmemiş daha. Olamaz, tung tung sahur'u yere düşürdü. Aa, tung tung sahur yumrukla bu sefer dövmeye başladı. Ama yine dayak yiyor. Kazanan tralala tralala bence olacak. Tralala tralala şimdi onun işini bitirecek arkadaşlar. Aa, tung tung sahur kolunu ısırdı. O kafasını da ısırdı. Kaybettin tung tung sahur. Kaybetti, evet. Tung tung sahur kaybetti. Burada da Tralala ve Tralala'nın ailesi var. Bakın bu Tralala Tralala'nın sevgilisi, bu da çocuğu. Aa arkadaşlar balık yakalamaya gidecekler.
Yes.
Yes. Evet, balık yakalayıp balık yiyecekler. Bakın şimdi denizin içine giriyorlar. Hoppala. Şimdi arkadaşlar burada gidip balıkları yakalayıp onları bir güzel yiyecekler. Hoppa, bak yediler. Bu da Tralala Tralala'nın eşi, yani sevgilisi. Hoppala. Aa, çocuk yiyemiyor. Arkadaşlar çocuk yemek yemeyi bilmiyor. Ha, babası şimdi ona öğretecek. Şimdi ona yemek yemeyi öğretecek. Yes. Hoppala. Evet. Aferin, yemek yemeyi öğrendi gördüğünüz gibi çocuk. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi animasyonlarımız daha de daha, daha devam edecek ama bir sonraki videomda bunların devamını izleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden bir sonraki videomu kaçırmamak için kanala aşağıdan abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki her gün yeni video atıyorum. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olun arkadaşlar. Ki her gün yeni animasyon videosu izliyorum. Onları sakın kaçırmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.